Günaydın. Aras'cığım uyandı. Süt burger aldı hemen dolaptan. Süt burgerini yerken giydireyim dedim. Çok yakışıyor bu çocuğa kırmızı renk. Kırmızı, mavi çok yakışıyor benim oğluşuma. Çok yakışıyor. Her renk yakışıyor sana, biliyor musun? Kendine bakmak ister misin nasıl yediğine? Hemen göstereyim Aras'cığım. Nasıl yiyorsun? İç bakalım suyunu. Küpte. Saat ikiye çeyrek geçiyor. Aras'ın bütün kıyafetleri ve bizimkiler kurudu. Siyahlı renklileri atacağım şimdi. Onları şöyle sandalyedekileri toparladım. Bir de dışarıdakileri toplayayım. Ee, sonra da saat işte üç buçuk dört gibi en geç e, sağlık ocağına gitmem lazım. Aras'ın e, boy kilo ölçümü vardı. Geçen hafta izinli oldukları için gidememiştim. Oraya gideceğiz beraber Aras'cığımla. Bakalım kaç kilo olmuş benim oğluşum. Balon buldu bir tane. Şimdi balon şişiriyor.
Bugün menümüzde taze fasulye var. Şimdi ben onları bir ayıklayayım, doğrayayım. Ondan sonra da hemen ocağa koyacağım.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
Bütün malzemeleri hazırladım. Tencereme biraz zeytinyağı koydum. Şimdi hemen pişireceğim.
Yemeğim orada pişerken ben de bulgur pilavı yapacağım. Tenceremin altını yaktım. Sade bir bulgur pilavı yapacağım. Çünkü zaten fasulyenin içinde domates falan olduğu için soğan da var. Hiç gerek yok. Biz sade çok seviyoruz. Eğer denemediyseniz bence deneyin. Tel şehriye koyuyorum. Pilav yapar gibi aynı.
You should go back home, go back home, go back home, go. She's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
Şuraya e, limon tuzu koydum şeyin içine. Çaydanlığın üstü birazcık kötü olmuş. Çaydan dolayı kararmış içi. O hemen bir kaynasın. Ben o arada bunları hemen bir yıkayıp makineye yerleştireceğim. Burada da suyumu kaynattım. Bir Nescafe yapacağım. Kendime geleceğim. Vallahi bugün erkenden hallettiğim çok iyi oldu. Üzerimden bir yük kalktı. Normalde ben zaten hep iki gibi, bir buçuk, iki gibi falan hep yemeğimi yapmış olurdum önceden. Ama son zamanlarda öyle bir koşuşturma, öyle bir tempoya girdi ki hayat. İnanılmaz böyle yetişemiyorum gibi sanki. Aras'cığım da burada. Saat üçü çeyrek geçiyor işte, dört gibi falan oraya gideceğiz. Ama e, güneş hala dışarısı, yani bilmiyorum dörtte gidebilir miyiz? Hızlıca buraları bir toparlayayım. Ondan sonra da Nescafe içeceğim inşallah. Evet, kahvemi yaptım. Mutfağımda tertemiz, yemeklerim pişmek üzere. Pilavım pişti ama yemeği bekliyorum şimdi. Ben bir kahve molası vereyim. Hadi bakalım, bana iyi dinlenmeler. Biz arabayla gidiyoruz çünkü gerçekten şu anda bile aşırı bir güneş var. Yani Allah korusun çocuğa güneş geçiririz başına diye korktuğum için arabayla gitmeye karar verdim. Evet, maalesef Aras'cığımı eve çok zor soktum. Otur bakalım. Allah'tan arabada küçük arabaları kalmış iki tane. Ben de diyorum bunların Hot Wheels'ları eksik benim oğlumun. Arabaları eksik diyordum. Evet, koş onları uçur. Koş.
Çamaşırları çalıştırıp da gitmiştim. Bakın yirmi iki yirmi üç dakikada gelmişiz. Hemen kilosuna boyuna baktılar. Yemeğimi de zaten kapatıp gitmiştim. Hemen göstereyim size yemeklerimi. Bugünün menüsü taze fasulye. Burada da tel şehriyeli bulgur pilavı var. Sade bulgur pilavı mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli. İçine tereyağı falan da koyarsanız daha mükemmel oluyor ama ben bugün koymak istemedim. Sade olsun diye. Yanına belki cacık yaparım, belki salata yaparım. Bilmiyorum. Hem salata hem cacık da yapabilirim. Hazır gitmişken aşısını da sordum. Aşı için de şey dedi. E, dört yaşına kadar artık hiçbir aşısı yok Aras'ın dedi. Çok şükür dört yaşına kadar rahatız yani. Şimdi ben birazcık e, soluklanayım. Hemen bir kendime maden suyu alayım. Nescafe için dedim ama hata ettim sanırım ya. Nescafe için doğru bir zaman değilmiş. Şöyle bir tane düşes aldım. Yarın da bir aile dostumuzun sünnet kınası var. Bir sonraki günde düğünü var. Oraya gideceğiz. Onlar da böyle şey yaptırmışlar. Gazoz kapağı açmak için. Hemen şimdi bununla açacağım. Evet. Şimdi ben birazcık dinleneyim. Maalesef Aras altıda uyudu ve e, saat şimdi yediye on geçiyor. Hala uyanmadı. Akşam ne yapacağız bilmiyorum. Nasıl uyuyacak, nasıl uykuya dalacak. Şimdi eşim geldi. E, hızlıca ben bir hemen sofrayı kuracağım. Salatalarımı yapacağım. Ondan sonra da yemeğimizi yeriz. Artık bugünkü videonun sonuna geliriz sonra da. Çünkü daha fazla çekecek halim <laughs> kalmadı. Yoruldum bugün. Hani bir şey de yapmadım aslında ama e, temizliği artık yarına bıraktım. Yarın bütün evi e, küçük süpürgemle süpüreceğim. Artık onu da inşallah yarın çekerim. Hadi bakalım salatalarımızı yapalım, soframızı kuralım. Bugünkü sofram hazır. Semizotları kötü olmaya başlamış. O yüzden ben de salata yaptım onu. Bu şekilde bir sofra kurdum. Bize afiyet olsun. Evet, ben dizimi açtım. Aras'cığım da her şeyin ateşine bakıyor, değil mi Aras? Evet, uyku zamanı geldi artık.
Aras'cığım uyumuş. Ben de onunla beraber uyumuşum. O yerde uyumuş. Ben koltuğun tepesinde uyandım. Aras'ı hemen yerine yatırdım. Şimdi de artık derin uykuya geçeceğim. Çok gerçekten yorucu bir gündü benim için de. Çünkü Aras çok hareketli, çok aktif, çok e, deli bir gün geçirdi. Şöyle her yerler yine dağıldı. Ben şimdi hemen buraları toparlayacağım. Sonra da uyuyacağım. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.